T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Her gün sizlerle bu kanal üzerinden pek çok iş ilanı paylaşıyorum. Bugünün paylaşmak istediğim ilanlarından bir tanesi sekreter alımı. Fazla sayıda alım olduğu için sizlere e, bu konuda bir video çekmek istedim. Şimdi İşkur üzerinden sekreter alımları devam etmektedir. Yüzlerce sekreter alımı için ilan verildi. İlanlar için en az lise mezunu olan vatandaşlar başvuruda bulunabilecekler. Sekreter olmak isteyen vatandaşların süre dolmadan başvuru işlemlerini gerçekleştirmeleri gerekiyor. Bazı ilanlarda sürenin dolmasına saatler kaldığı görüldü. Türkiye İş Kurumu İşkur üzerinden üç yüz altmış yedi, bakın e, rakam oldukça yüksek. üç yüz altmış yedi sekreter alımı için ilan verildi. Alımlar için şartlar ilanı veren şirkete göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. O yüzden <clears throat> tek tek bütün ilanı veren şirketlerin başvuru şartlarını burada sizlerle paylaşmayacağım. Ama birazdan anlattığım ayrıntılara dikkat ederseniz kendiniz bulunduğunuz bölgedeki ilanlara başvurabilirsiniz. Şirket ilanlarındaki şartları sağlayanlar İşkur üzerinden başvuru işlemlerini gerçekleştirebilecekler. Şimdi bazı örnekler vereceğim buradan size arkadaşlar. Bakın şu şekilde burada diyor ki mesela sekreter, bu İşkur'un sayfası. İş yeri adını görmek için sisteme üye girişi yapmanız gerekiyor diyor. Siz sisteme üye olabilirsiniz. Bu basit bir şey zaten. Mesela Kırşehir'de bir sekreter alımı var. Bakıyorum üç tane alım var. Nereye? Ankara'ya. Yine bir altta Antalya'ya bir sekreter alımı var. İstanbul'a var. Samsun'a, Gaziantep, Hatay, Tekirdağ, Kırıkkale gibi bu şekilde şu anda aktif üç yüz altmış yedi tane ilan var arkadaşlar. Bunları İşkur'un sayfasından inceleyebilirsiniz. Şimdi bazı genel şartlar aranıyor. Bunlara bakalım birlikte. Diksiyonu düzgün, dış görünüşüne özen gösteren, bilgisayar kullanmayı ve ofis programlarını bilen, özellikle Word, Excel. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Türkiye İş Kurumu'na kayıtlı olmak, büro içindeki araç ve gereçleri kullanabilecek, telefondan randevuları ayarlayabilecek, planlayabilecek, yoğun çalışma temposuna ayak uydurabilecek olmak, ekip çalışmasına uygun ve uyumlu olmak. Evet, sekreterler genelde asgari ücret alıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ancak deneyime göre ve çalıştıkları şirketlere göre de maaşlarında artışlar meydana gelebiliyor. Şimdi başvurular az önce belirttiğim gibi İşkur nokta gov nokta tr üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Mutlaka değerlendirin. Şu anda aktif pek çok ilan var. Ee, İşkur'a Üye olaraktan bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Peki dediniz ki hayır ben sekreterlikte bir alakam yok, ben başka işlere bakıyorum diyorsanız da o zaman ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şu anda pek çok aktif iş ilanı var. Güvenlikten, temizlikten tutun hemşireliğe, öğretmenliğe kadar pek çok aktif iş ilanı var. Ben her gün bu kanal üzerinden sizlerle bu ilanları paylaşıyorum. Ne yapabilirsiniz? Abone olarak, kanalıma abone olarak her gün birlikte bu aktif iş ilanlarından haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında videonun altına link bırakıyorum arkadaşlar. O linklerde sizi iş ilanları sayfasına atıyor. Oradan da kendinize uygun iş ilanlarını inceleyerek başvurunuzu yapabilirsiniz. Bakın şuradan hemen Memurlara Haber kanalına tıklıyorum. Şimdi bakın mesela sekreter az önce bahsettiğim iş ilanı. Onun dışında şu anda aktif kadrolu memur alım var. Aile Bakanlığı yapıyor arkadaşlar. otuz bir ilde işçi ve kamu personeli alımı yapıyor. Buraya da güvenlik, temizlik dahil pek çok büro çalışanı da dahil pek çok alım yapılıyor. Mesela Tema'nın bir ilanı var. yirmi beş personel alımı var. Uludağ Üniversitesi şu anda güvenlik temizlik personel alımı yapıyor. Eylül'ün sonuna kadar da başvuruları devam ediyor. Bunun dışında dört bin yüz kırk üç kişi e, alınıyor Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda arkadaşlar. Temizlik, güvenlik dahil olmak üzere. Yani bu, buna benzer pek çok şu anda aktif iş ilanı var. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Buradan ilanları, en çok tercih edilen ilanları videolaştırıyorum arkadaşlar. Benimle birlikte kanalıma abone olarak bu ilanlardan her gün e, haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi videonun altındaki linkleri de incelemeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.